Hocam metafizik istihbarat bize Fransa'daki olaylarla ilgili ne diyor?
Orada yaktıkları ufak bir kıvılcımla tüm dünyayı tutuşturabilecekleri fikri mevcut. Bunun için yine Fransa seçilmiş. Fransa'daki <laughs> olayların e, bizim meşhur Zühre yıldızımız var ya, bak gene iştirak ediyor. Bu seferki farklı olacak diyor. Onların krallarını toplayacağım diyor. Yani artık bu ne demekse. Ve dikkat edin, daha önceki e, videolarımızda, röportajımızda gene müdahale etmişti. Ve Fransızların Hatay'a geleceklerini, e, oraya bir saldırı yapacaklarını söylemişti. Aslında hep e, bunların arkasında onun eli de var.
dokuz ay önce çektiğim bir videoda, analizde Fransa'daki olayları nokta atışı bir şekilde söylemişiz.
Maşallah.
Gösteriler yavaş yavaş daha da artacak. Hele ki Fransa. Bakın Fransa'yı çok konuşacağız önümüzdeki dönemde, yakın dönemde. Sevgili dostlar merhabalar. Ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir video analizle karşınızdayız. Sevgili dostlar, bizlere stüdyolarını açan sevgili Berat T V'ye öncelikle çok teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun.
Yine bir stüdyo programıyla, değil mi hocam?
İnşallah.
Karşınıza geldik. Tabii çoğu soruyor. Hocam diyor stüdyo programınız ayrı keyifli, dış çekimler çok keyifli. Valla dış çekimler bizi biraz yoruyor hocam. O yorduğunu anlayan insanlar da var. Baktım yorumlarda yazmışlar. İnanın sizler için en iyisi olsun diye mücadele ediyoruz. Özellikle hocam metafizik olarak da bakıyor. Ona göre burada yapalım, orada yapalım, şuraya gidelim diyor. Biz de gidiyoruz ekipmanlarla, arkadaşlarla. Gerçekten de faydalı yayınlar oluyor hocam.
Yeri geliyor kovuluyoruz.
<laughs> Yeri geliyor kovuluyoruz. Şeyde Yahya Efendi Türbesi'nde olduğu gibi, ama mücadelemizden asla bir milim dahi sapmıyoruz, vazgeçmiyoruz.
<laughs> İnşallah.
Öncelikle hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk hocam.
Bugün önemli bir konuyla herhalde karşınızda olacağız, değil mi hocam?
İnşallah. Hı hı.
Politalk izleyicilerinin.
Evet.
Şimdi bu Fransa'daki olaylar var sevgili dostlar. Sürekli konuşuluyor. Fransa'da inanılmaz. Fransa şu an yangın yeri. Büyük olayların tabii fitili ateşlendi. Bu arada hocamla da baktık, size de gösterdim. dokuz ay önce Politalk'ta çektiğim bir videoda, analizde Fransa'daki olayları nokta atışı bir şekilde söylemişiz.
Maşallah.
Gösteriler yavaş yavaş daha da artacak. Hele ki Fransa. Bakın Fransa'yı çok konuşacağız önümüzdeki dönemde, yakın dönemde. Fransa diyorum. Fransa'yı daha çok konuşacağız. Burada o karışıklıklar gösterilerden dolayı. Bu gösteriler bütün Avrupa'ya yayılacak. Bir kere bunu görüyoruz biz. Ama tabii burada İsmail Hocam'ın özellikle metafizik istihbarat olarak Fransa'daki olaylarla alakalı, iç kaosla alakalı ne söyleyecek bunu merak ediyoruz. Hocam metafizik istihbarat bize Fransa'daki olaylarla ilgili ne diyor?
Diyorlar ki yeni bir şey değil zaten. Hemen bundan birkaç sene evvel sarı yelekler olayım vardı.
Evet, sarı yelekler vardı.
Heh. Öyle bir şey denendi, istenilen randıman alamadı, alınamadı diyorlar. Peki bekledikleri bu randıman ne? Metafizik istihbarat bize şunu söylüyor. Hatırlarsınız bundan iki yüz otuz dört yıl evvel daha büyük bir hadise gerçekleşmişti. Hatta ekranda arkadaşlar koymuşlar.
bin yedi yüz seksen dokuz Fransız İhtilali çok çok önemli.
Evet, Fransa ihtilali.
Zaten o yüzden bunu aldık. Tarih tekerrürden ibaret, tekerrür mü ediyor acaba? Evet.
E, çünkü yani Fransa'nın bulunduğu coğrafi konum ve yukarı metafizik aleme olan bağlantısı boyut kapıları hesabıyla veya yıldızlar alemine olan etkisi hesabıyla bir yayılma, bir frekans boşluğu var. O yüzden orada yaktıkları ufak bir kıvılcımla tüm dünyayı tutuşturabilecekleri fikri mevcut.
Hmm.
Bunun için yine Fransa seçilmiş. Ve hatta metafizik istihbarat bize şunu söylüyor. Bu geçen birkaç sene önceki Sarı Yelekler olayında da yaptılar ama sonra geri koydular diyorlar. bin yedi yüz seksen dokuzda kullandıkları bu isyanları yaparken kullandıkları bazı araç, gereç ve nesneleri hala saklıyorlarmış ve isyancıların ellerine onları veriyorlarmış. Ama açıktan göstermiyorlarmış bunu. Hatta bazen dikkatli izleyicimiz varsa kameralara belki yakalanır. Mesela bir adam gösteri esnasında elinde kılıçla gidiyordur.
Evet.
Aslında bilin ki o kılıç süs değil. iki yüz otuz beş yıl önceki isyanda kullanılmış bir kılıç veya bir süngü veya bir bayrak. Her şey olabilir. Aynı eşyaları kullanıyorlar. Aynı bereketi yakalayabilmek için. Bunu yapmalarının bir amacı biliyorsunuz hani Haçlı Seferler'inde de Fransa'nın bir önemi vardı. Dediğiniz gibi Fransız ihtilali en çok zararı Osmanlı Devleti'ne ve ecdadımıza verdi.
Tabii milliyetçilik ayaklanmasıyla imparatorluk yapıları biliyorsunuz parçalandı.
Evet. O yıllarda imparatorlukları hedef almıştı bu isyan.
Evet.
Daha doğrusu etkisi imparatorlukların çöküşünü hızlandırdı.
Avusturya Macaristan İmparatorluğu.
E, günümüzde imparatorluklar kalmadı. Ne var onun yerine?
Ulus devletler.
Ulus devlet. Peki e, dünya üzerindeki şu anda en etkili ulus devlet kim?
Türkiye.
Türkiye. Evet. O yüzden yine bu yeni isyanda da yine ilk hedefte e, ülkemiz ve milletimiz var maalesef.
Yani bu kadar çok yapılan olayların arka planı tabii tüm Avrupa'ya yayılabilir ama en çok zararı dediğiniz gibi şimdi Türkiye'de bir göçmen hadisesi var, bir göç olayı var. Artık bu göç olayından çıkmış net bir şekilde istila. Biz de yıllardır yazdığımız gazete yazılarında arkadaşlar, yani merak edenler varsa Politalk izleyicilerinden Önce Vatan Gazetesi'nde yıllardır yazıyoruz. Hatta ana manşetten verdiler. Gerçek bir beka sorunu, Afgan göçleri, özellikle Afgan göçlerine ayrı bir parantez açmıştım. Yani orada hep söyledik, verdik. Zaman zaman sizle de konuşuyorduk hocam.
Evet.
Birebir oturduk sohbetlerimizde. Artık bu göç olayından çıktı, bir istila olayına geldi. Yani resmen bir istila olayı var. Türkiye'ye bunun yansıması da sıkıntılı olabilir herhalde hocam.
Şimdi metafizik istihbarat diyor ki son kırk yılda denedikleri bir şey vardı. İşte Türk-Kürt denediler, olmadı. Alevi Sünni denediler, olmadı. Laik anti laik denediler, olmadı. Yani bir türlü şu milleti birbirine düşüremediler.
Evet.
Oturup düşünmüşler, demişler ki biz bunları birbirine düşüremayeceğiz, kırdıramayacağız madem bunu dışarıdan getirdiklerimizle gerçekleştirelim.
Dışarıdan millet ihraç ediyorlar.
Evet.
Bari onları karşı karşıya getirelim diye.
Yani netice itibariyle bu yani güzel Anadolu'muzun, güzel Rumeli'mizin nasıl bir bağı varsa hani aynı topraktan beslenen insanlar hani birbirlerini kırmıyorlar. Yani bunu beceremeye başkaları için bunu yapmıyorlar. Yani zaten şey derler Koray Bey biliyorsun eski Anadolu'da bir gelenek vardı. Mesela ort- yemek kabı ortaya konurdu. Herkes kaşık sallardı.
Evet.
Aslında bunun e, metafizik bir anlamı da var. Şöyle ki aynı kaptan yiyecek yiyen insanlar arasında kalpten kalbe muhabbet olur.
Hmm.
Hatta biz bunu e, bazen anlaşılmayan karı kocaya da tavsiye ediyoruz. Bak aynı kaptan bir şeyler yiyin. Birbirinizi seversiniz diyoruz.
Evet, bu da güzel hocam, doğru.
He, ama ha, tabii ki sonuçta e, bu insanlar zor şartlardan geldiler. Devlet büyüklerimiz onları terk etmediler kaderlerine. Bir acıyarak, bir gayretle yaptılar bu himmeti onlara. Ama dış güçler bu konuyu maddi güçlerini kullanarak istismar etmeye kalkarlarsa ve misafirlerimiz de bunlara uyarlarsa yazık olur. Çünkü milletimiz belki çok konuşmaz. Derin, yani devletimiz de belki çok konuşmaz. Ama iş icraata geldiği zaman, iş canımıza, malımıza, namusa bir kaste geldiği zaman kınından çıkan kılıcı da kusura bakmasın kimse yerine koyamaz.
Evet, şüphesiz hocam. Ben o konuda da size katılıyorum. Peki hocam bu Fransa'daki olaylar için başka ne diyebiliriz? Yoksa diğer sorulara geçeyim.
Şimdi Fransa'daki <laughs> olayların bizim meşhur Zühre yıldızımız var ya.
Ha, evet, hep söylüyorduk e, önceki videolarda da.
Ee, bak gene e, iştirak ediyor. Bu seferki farklı olacak diyor. Onların krallarını toplayacağım diyor.
Hmm.
Yani artık bu ne demekse. Ve dikkat edin, daha önceki videolarımızda, röportajımızda gene müdahale etmişti. Ve Fransızların Hatay'a geleceklerini, oraya bir saldırı yapacaklarını söylemişti. Aslında hep e, bunların arkasında onun eli de var. Şimdi yıldızları anlamak biraz şeydir ve yıldızların insanlara çok farklı etkileme güçleri var. Onlar o yüzden çok samimi olmuyoruz ama bazen perde arkasında onlar çıkabiliyor.
Hmm.
Yani insanları etkileyebiliyorlar, bir takım işler yaptırabiliyorlar.
Bazı insanlara diyoruz ya yıldızı düşük. Hani yıldızı düşük.
Yok, o konuda farklı bir konu o.
Biraz daha mı farklı?
Ee, yani demek istediğimiz olay Zühre Yıldızı'nın veya Batılıların Venüs Yıldızı dediği, Muharref İncil'de Babil'in fahişesi diye geçilen bir bayandan bahsediyor. İşte o Venüs Yıldızı veya Zühre Yıldızı'dır. Onların Armageddon dediği, işte bizim büyüklerimizin Melhame Kübra denilen harbi gerçekleştirecek olan kapıyı o açacak. Yani böyle bir fonksiyonu var. Allah tarafından ona böyle bir görev verilmiş. O da kendince işini yapmaya çalışıyor. Ha, biz savaş yanlısı değiliz, böyle kana susamış caniler de değiliz. Ama böyle bir olay yaşanacak ve ecdadımız bize buna karşı uyarmış. Biz sadece bu olayları yaşayacağımızı biliyoruz. Minimum ziyanla maksimum karı nasıl elde ederiz? Hem ülkemizde hem cihanda. Biz bunun peşindeyiz.
Evet. Kesinlikle hocam. Hocam hatta bizim bu dediklerimizi destekler bir olay da yaşandı. Yeni. Milli İstihbarat Teşkilatımız çok çok önemli bir operasyon yaptı.
Hı hı.
Çok büyük bir operasyondu. Mossad'ın buradaki hücre ağı çökertildi. Çok çok önemliydi. Şimdi bununla alakalı da sormak istiyorum. Çünkü orada yakalandılar ve o yakalanan kişilerin arasında Araplar var. İki tane Türk var vesaire. Böyle geniş bir hücre çökertildi. İ K K, İstihbarata Karşı Koyma Dairesi'ndeki görevliler tarafından çok önemli, başarılı bir operasyon. Orada da şimdi hem haberleşme ağları, buraya gelen yabancıları takibi vesaire varken bir de bu da çok önemli, çok fazla bu basında yer almadı. İç kaos, iç kaosta nereler etkin bir şekilde ayaklandırılabilir, nerelerde kimler var, neler var, etnik yapı dahi çalışılmış. Çok çok önemli.
Demografik olarak yani.
Aynen öyle.
Hı hı.
Yani bu çok çok önemli. Mesela bu çok fazla çıkmadı bu dediğim. Yani şimdi bu dediğimiz gibi ülkemiz zarar görebilir. Bu gelen hani göç değil artık istilaya döndü. Bu konuda bu Mossad'a karşı yapılan operasyon konusunda metafizik istihbarat ne diyor?
Mübarekler diyorlar ki işin sadece demografik veya insani boyutu yok. Biliyorsunuz savaşlar biraz da ne için yapılır? Para için yapılır.
Evet.
Dediğiniz gibi demografik olarak yoğunlukları ölçtükleri gibi mali yoğunlukları da ölçmüşler.
Hmm.
Özellikle sokak sokak gezmişler. Hatta bilmem fark eder misiniz? Sokaklarda çöp toplayan insanlar var. Ekmeklerini çöplerden çıkartıyorlar. İlginçtir, onların da pek çoğu yabancıdır.
Evet, son zamanlarda çoğu hemen hemen hepsi.
Hı?
Afgan özellikle.
Acaba sadece çöp toplamanın dışında bir takım keşifler de mi yapılıyor? Nerede ne var? Metafizik şunu söylüyor. Olası bir kaos durumunda, yani bir iç karışık durumunda tabii ki bizim devlet güçlerimiz bunu bertaraf etmeye muktedirdir. Halkımız da muktedirdir. Tarih bunu gösterdi zaten. Ama cambaza bak oyunu varmış ya.
Hmm, evet.
Bizi başka bir tarafa oyalarken başka bir tarafı da boşaltma, yani kasaları boşaltma. Ne bileyim kapalı çarşı gibi değerli yerin olduğu yerleri yağmalama. Hani esas başka bir yerde kaos çıkartıp mali e, servetlerimize karşı bir tecavüz.
E, o, o çok etkili yapar.
Söz konusu metafizik istihbarat, buna da dikkat edin diyorlar.
Çok büyük etki yapar hocam. Bu dediğiniz çok önemli hocam. Yani bu çok çok önemli. Yansıması çok büyük olur hocam. Çok ağır olur. Onu da söyleyelim yani.
Çünkü İstanbul'umuz özellikle e, mali bakımdan çok büyük zenginlikler taşıyor.
Evet. Bunu da göz ardı etmeyelim diyorsunuz.
İnşallah.
Hocam peki diğer bir sorum. Temmuz ayı NATO toplantısı var biliyorsunuz. on bir on iki Temmuz'da Litvanya'nın Vilnius, Vilnius kentinde bir NATO toplantısı, NATO Liderler Zirvesi olacak.
Neden Litvanya'da yapılıyor? Litvanya NATO üyesi mi?
Şöyle hocam, Litvanya NATO üyesi. Yani zaten NATO üyesi olmayan bir ülkede yapamaz. Litvanya Finlandiya ile beraber. İşte Finlandiya otuz birinci ülke oldu.
Hı hı.
Litvanya vesaire kuzey ülkelerinden var orada. Ama şöyle, Litvanya'da yapılmasının ayrı bir önemi var. Hemen efendim Rusya'nın burnunun dibi.
Ya bir kışkırtma var yani.
Belarus, Litvanya, Beyaz Rusya. Yani Belarus, Rusya vesaire böyle gidiyor.
Hı hı.
Bir kışkırtma var. Bir de Madrid'de yapılan zirveden kat ve kat daha önemli bir liderler zirvesi olacak. Benim de bu şahsi kanaatim, öngördüğüm kadarıyla. Çünkü burada alınan kararlar bence Türkiye'yi de bölgeyi de çok etkileyecek. Peki metafizik istihbarat bu konuda ne diyor? Ee, özellikle bunu ben kendim de çok merak ediyorum hocam.
Peki inşallah. Diyorlar ki yani bu toplantıda alınacak karar hani klasik karardan öte olacak.
Evet, önemli.
Artık Ukrayna'daki savaş vekalet savaşını geçme, geçsin mi geçmesin mi? Artık bayrakları çıkartalım mı çıkartmayalım mı? Davası olacağı gibi sizi etkileyen bir boyutu var diyorlar.
Türkiye'yi.
Türkiye'yi e, çünkü diyorlar ki özellikle Güneydoğu bölgenizde bir takım kaotik olaylar çıkartarak hem Suriye'den kopartılan bölgeyi hem Irak'tan kopartılan bölgeyi sizin bölgenizi de kopartarak ki depremle diyorlar, bu altı Şubat yapay depremiyle sınırına çizdiler diyorlar. Böyle bir harekat yapma planları var. Bir diğeri de diyorlar şuna dikkat edin, Kerkük üzerinden de size bir kışkırtma yapabilirler diyorlar. Kerkük'te herhalde Türkmen kardeşlerimiz var.
Var, evet.
Kerkük üzerinden de size karşı bir kışkırtma yapabilirler diyorlar. Türkiye'yi şu an hani NATO üyesi olarak görmüyorlar fakat NATO'dan çıkartma niyetleri de yok diyorlar. Yani biraz damarınıza basacaklar diyorlar.
Bunlar peki nasıl buraya gidip böyle burada bir harekat yapabilecekler hocam? Askerler. Bir bahane olması lazım.
Şimdi NATO'nun galiba bir iç hizmet kanunu var. Ee,
Evet, beşinci madde çok önemli bu konuda. Müdahale etme yetkisi.
müdahale etmeyi. Zaten şu an biliyorsunuz hani İsrail bile NATO üye oldu. Yani Allah korusun ülkemizin gardı düşecek olursa yani İsrail tanklarını bile sokaklarımızda görmemiz yani hukuki açıdan normal hale gelecek.
O zaman Güneydoğu bölgesinde bir karışıklık, çok büyük bir karışıklık planlanacak ki NATO buraya müdahale edecek. Suriye'nin kuzeyinden buraya bir saldırı olursa o zaman o dediğiniz olabilir hocam. Karşılıklı bir şey olursa buradaki halk da yara alır.
Hı hı.
Halkı da kışkırtmaya çalışırlar. Büyük sıkıntılar meydana gelebilir. Zaten hemen hemen o coğrafyada Suriyeliler daha ağırlıkta. Biz İstanbul'dan görüyoruz ama Hatay'da, ne Hatay neredeyse Hatay çok farklı bir şey olmuş yani.
Hı hı.
Diğer tarafta efendim e, Kilis var.
Kilis var.
O bölgede Gaziantep var. E, Kahramanmaraş var.
Diyarbakır var.
Şanlıurfa var. Böyle oralarda evet doğru. Yani daha büyük sıkıntılar bu şekilde yapabilirler mi? Soru işareti, ona da dikkat edelim.
Allah düşmanlarımıza, bu ülkenin düşmanlarına fırsat vermesin.
Evet.
Ecdadımıza layık olalım. Ecdadımız e, bu vatanı kolay kazanmadı. Çok ağır bedeller ödediler. İnşallah bizler de onlara layık oluruz. Vatanımızı düşmanımıza teslim etmeyiz.
İnşallah hocam. Allah razı olsun.
İzleyicimize dualarını eksik etmesinler.
Evet.
Devletimize, askerimize, polisimize, güvenlik güçlerimize, istihbarat mensuplarımıza ki bak ne güzel haberler de veriyorsunuz. İnşallah zaferlerinin devamı gelsin.
Evet, inşallah hocam. Biz de aynı temennideyiz. E, bu MİT'in yaptığı başarılı operasyonların muhakkak devamı gelecek. Hocam bakalım önümüzdeki dönem, siz de konuşmuştuk zaten, onunla ilgili ayrı bir video çekeceğiz.
Amin inşallah.
Ekim-Kasım ayı gibi, özellikle Kasım ayı gibi bir takım sıkıntılar görüyordunuz.
Aa, bir dakika.
Onlarla
Aa, bakın şimdi ilginç bir bilgi geldi, yeni geldi.
Kasım'la alakalı mı?
Şöyle diyorlar, bu toplantıdan sonra yirmi sekizinci Cuma'da İstanbul'da Kral Kapısı açılır diyorlar. Ha, bu çözüme muhtaç bir cümle.
yirmi sekizinci Cuma İstanbul'da.
İstanbul'da Kral Kapısı açılır. Hani bu daha önce anlatmıştık ya, e, gayip aleminden gelen bazı bilgiler hani şifreli gelir. Bir dekoderden geçmesi gerekir çözümü için.
Evet.
Hatta daha önce bir tabut sekine ilgili bir paylaşmıştık. Çok ciddi çalışmalar yapmıştı izleyicilerimiz sağ olsunlar.
Evet.
Bu da öyle bir cümle.
Hocam yirmi sekizinci Cuma diyor ya, NATO toplantısında on bir on iki Temmuz'dan sonraki yirmi sekiz gün geçtikten sonraki Cuma gibi algılıyorum.
Şimdi yirmi sekizinci Cuma derseniz ben şöyle anlarım, yirmi sekiz hafta.
İnci Cuma. Ha, haftaya bölelim, gün değil yani.
Yani gün değil ama tabii yanlış da düş, ya dedim ya, bu bir çözüme muhtaç bir problem. Yani açık değil.
Biz onu bir çözelim. Onunla ilgili bir video çekelim hocam.
<laughs> Nasip.
Şimdi şey yapalım onu. Ben notunu aldım. Onunla ilgili video çekelim. Hocam ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Cümleten.
Sevgili dostlar, bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. E, videomuzu beğenip paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Özellikle asayı almayan bir kişi kaldı. Duyurusunu yapmıştık. Diğer bir kişi de bize ulaştı. Şöyle bir kişi kaldı. O bir kişi de bir an önce ulaşsın ki o asaları gönderelim artık. Eğer ulaşmadığı takdirde e, o bir kişi de hakkını kaybedecek. Bütün diğer iki kişileri bekletmeyelim. Biz kura yoluyla çok isteyen yakın takipçilerimiz var. Sürekli kemik takipçilerimiz. Onlardan birini seçelim hocam, gönderelim.
Peki.
Evet sevgili dostlar, hoşça kalın.